Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi farklı bir hesaptayım. Yanımda abim var. Abi ne haber? Merhaba, iyi misin? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Tomar diye bu hesapların çoğunluk Tomar yazıyorum adlarını.
Kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Gülme krizi tuttu.
Neyse arkadaşlar şu salağı bırakın ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim Ender'le göre göstereyim size. Seviye Ender'le göre azalan. Heh. Benim arkadaşlar böyle kollet çıkardım.
Oley.
Sıfır çıkardım. yedi yüz yirmi iki oranım Türk yani arkadaşlar. Hemen şeye geçmeden söyleyeyim size. Çok geçmeden zaman. üç bin tane güç puanım var arkadaşlar. Bu güç puanlarını şeyden topladım. Bu şampiyona şampiyonluk mücadelesi. Brawl Stars'ın düzenlediği bir yarışma. <clears throat> Bunları yendim yendim. Birinci, birinci elemede iki tane canımı kaybettim maalesef. Kaybetmeseydim ben şu an kazanırdım arkadaşlar. Yani bir sürü, yani üç tane mega, üç tane mega, bir tane büyük açardık. En azından bunları şey yaptım ben. Bir canlı gittim, bir sürü bir sürü buraya kadar geldim. Hemen arkadaşlar iki tane mega kutu açacağım. Onları da göstereyim size. Şampiyona her zaman geldiği zaman illaki mega kutu falan geliyor. Yıldız dükkanı güncelleniyor arkadaşlar. Yıldız dükkanında ben bunu açacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları açmayacağım. Bunlar çünkü şey karsız. Karsız değil de yani bunu hemen açacağız arkadaşlar.
Hemen açalım.
Hemen bir küçük bir taktik yapacağım arkadaşlar. Taktiğimiz inşallah işe yarar. Spike istiyorum. Ben Spike'ı basıyoruz böyle böyle. Yani basit bir taktik.
Tamam yeter.
Yeter arkadaşlar. Şimdi bunu, bu sembolünüzü de bu yapın. İlk başta oyuna girdiğinizde zaten çıkıyor. Ad renginizi arkadaşlar dediğim gibi ad renginizi efsanevi yapın arkadaşlar. Efsanevi yani açık sarı. Evet arkadaşlar, istediğiniz karakteri böyle basıyorsunuz basıyorsunuz. Ben Albayrak'ı da çok istiyorum. Yeter arkadaşlar. Hemen şimdi deneme, deneme mağarasına geçiş yapacağız. Orada da arkadaşlar her bütün robotlara bir tane vuracağız arkadaşlar. Yani ama bunların hepsine bir tane vurun arkadaşlar. Böyle internet çekmiyor, kusuruma bakmayın arkadaşlar. Birazcık odada olduğu için internet çekmiyor. Sessiz alan sadece burası olduğu için. Evet, hemen geçiyoruz arkadaşlar. Buraya bir tane vurduk. Evet, şimdi arkadaşlar buna, bu robota da bir tane vurduk. Şimdi arkadaşlar bunları öldüreceğiz arkadaşlar şeyinizle.
Bunları öldürün.
Taletinizle öldürün arkadaşlar. Böyle içine girin öyle.
Aynen öyle.
Evet böyle. Gene doldu, gene doldu.
Tamam bunları kes.
Bunları keseriz zaten. Evet, gördüğünüz gibi böyle yapıyoruz. Ve çıkıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıktık. Şimdi ne yapacağız? Yapmamıza gerek yok. Hemen açacağız şimdi arkadaşlar. Bismillah diyelim. İnşallah çıkar. Landi yazılı zaten arkadaşlar.
Landi yazılı zaten.
Destek verilen şey. Buraya da yazıyorsunuz. Zaten göstereyim size hemen.
Kaynaklara giriyorsunuz. Puanın yanında en son en sağda şey var. İçerik ücretine destek. Her elmas harcadığında bir içerik ücretine destek verebilirsin diyor. Burada her elmas harcadığımızda veriyoruz yani. Şu anda destek verilen Landi. Siz desteğinizi yaparsınız ama Landi çok iyi bir taktik. Landi yaptım. Ben her zaman Landi'lerin de kutumu açıyorum bütün hesaplarımda. Gördüğünüz gibi ben bu kutuyu açacağım arkadaşlar. İki tane hem de. Yani bir teklif gibi. Arkadaşlar hemen unutmadan ilk başlarda söylüyorum ama ortada söyleyeyim şimdi videonun. Arkadaşlar videomuzlar, videolarımızda emek var arkadaşlar. Videolarımıza like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Erken bin abone olalım hemen arkadaşlar. Videolarımızı izleniyor arkadaşlar.
Kırın like arkadaşlar ya.
Güzel izleniyor.
Başka şeyleri izliyorsunuz.
Evet arkadaşlar dün mesela mesela arkadaşlar dün Tara çıkardığımız videoda şu anlık on görüntülenmeye yakın sekiz, sekiz görüntülenme, bir de yedi yazdı, bir de büyük kutudan Tara çıkardık.
Bizim izlemiyor ya. yedi yazdı bir de.
Onu hiç kimse izlemiyor ama başkaları olunca izliyorlar. Hem de aboneleri artıyor o videoda. Ama hemen şey yapmayın, hemen ben açacağım. Bismillah diyelim hemen. Videolarımıza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu, kırın abone olma tuşunu arkadaşlar. Şu tatlı minicik kırmızı abone olma tuşu var. Ona abone ola basıp abo- beni destek verebilirsiniz. Yani destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Büyük bir aile olacağız arkadaşlar. Hemen şimdi açacağım arkadaşlar. Açıyorum. Bas bastım. Evet, bismillah diyelim arkadaşlar. Evet, M kutumuz da geldi. M kutu bence bize karakter <laughs> vermeyecek gibi gözüküyor. Boş zıplıyor. Sence verecek mi abi?
Vermez ama diğerkinden geliyor içimden. Bir şey.
Evet, bastım arkadaşlar.
Vermez bundan. Aynen bundan vermez.
beş aynen arkadaşlar. Bundan beş yazdı.
Diğerkinden ümitliyim.
Rico, Poco, Carl, Barley ve Jackie'den de elli bir tane verdi. Evet, bundan vermedi.
Bundan verir diye düşünüyorum.
Evet, bir tane daha M kutu açıyoruz arkadaşlar. Kardeş gücü yapalım abimle birlikte.
Aynen. Diğer videoda ben bastım. yedi yazdı onda.
Evet. Bunu da abim açsın hatta.
Hadi. Hadi inşallah çıkar ya.
Hadi bismillah diyelim.
Hadi.
Allah'ım inşallah Spike çıkar.
Bismillah.
Çıkmazsa da bir şey olmaz.
Basıyorum.
Bismillah diyelim.
Ne?
Bismillahirrahmanirrahim. Bastık. beş yazdı ya.
Beş yazdı ya.
Ya abi senin de şansın yok ya ama ya. Neyse arkadaşlar basalım şimdi. Evet. Oranımıza bakalım. Oran düşük mü zaten?
Oran on olsun artık.
Oran hiç çıkmadı. Oha. Ne oluyor arkadaşlar ya? Oran da hiç çıkmadı. Ama bütün karakterler de bizi buldu ha. Spike var, Tara var, Bibi var dükkanda. Neyinden bulursam var ya. Neyse arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Karakter çıkaramadık bu videoda, olsun ama diğer videolarımızda da haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.